Buyurun hocam. Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Buraya tabii maçı kazanmak ve turu geçmek için geldik. Oyun başında da oyun kontrollü ve etkili başladık. Rakip sahada oynamaya çalıştık. Ama oyun akıcılığımız ve pozisyon zenginliğimiz yoktu. Rakibin savunma anlayışındaki savunma yaparak kontraya çıkış düşüncesi ilk 10 dakikadan sonra zaman zaman etkili oldu. Git gel gel oyunlarda rakip de pozisyon buldu, gol de buldu. Tabii bizim olumsuz tarafımız, top kayıplarımız fazla oldu. Özellikle zeminin de hızlı oynamaya engellemesi bunu etkiledi. Ama daha sonra ikinci yarıda hem oyun olarak hem de pozisyon olarak daha üstündük. Uzatmada da aynı şekilde kazanabileceğimiz maçı penaltılara kaldı. Penaltıda kaybettik. Penaltılar tabii ortak bir değerdir. Biz de kazanabilirdik, rakip de kazanabilirdi. Ankaragücü takımına bundan sonra turda başarılar diliyorum. Biz de üzgünüz çünkü kupada bir hedefimiz de vardı. Ama burada kaybettik. Şimdi ayakta durmanın zamanı bizim için. Yani Dele Alli şu andaki durumu, genel olarak durumu takım bütünlüğü içinde beklentilerimizi cevaplamıyor zaten. Oyun olarak da cevaplamadı ama takımın içerisinde şartlara bakacağız, değerlendireceğiz. Yani şu andaki oynamayı hak edecek bir durumda olduğunu düşünmüyorum. Ya göndermek başka bir şey yani onlar ayrı bir şey. Yani şu andaki basın toplantısı konusu değil ama bizim maç kaybımızın Dele Alli'nin oynayıp oynamamasıyla ilgiliydi. Tabii Dele Alli iyi bir oyuncu, kariyeri oyuncu. Biz de onun iyi oynamasını, takıma katkısını yapmasını bekliyoruz ama şu anda o katkıyı veremeyeceğini düşünerek ya işte müsabakada daha önce oynattığımızda ve antrenmanlarda değerlendireceğiz. Hem kendisini hem kulüple beraber tabii değerlendirilecek. Rosier iyi bir oyuncu. Dalgalama geçirdiği dönemler oluyor. Zaman zaman işte oyuna katılıyor, zaman zaman düşüşler geçiyor. Bu fiziksel tarafı da var, mental tarafı da var. Ama bizim bildiğimiz Rosier'in daha altında oynadığını görüyoruz. Ama şu anda eldekilere göre de yine katkı yapabilecek bir oyuncu. Zaten sonlara doğru düştü de oyundan. Orta saha ile ilgili tabii orta saha, defans, ilerisi bu transferle ilgili yönetimi zaten konuşuyoruz ama onları kamuoyunda şu mevkiyi alacağımız diye bir açıklama ben yapmıyorum şu anda. Zaten transfer dışında çalışıyoruz. Bugün Kayseri maçı vardı. Bugün Ankaragücü maçı vardı. Pazar günü Kayseri maçı var. Eldeki şartlara göre gelirse oyuncu değerlendiririz ama gelmeden bir şey konuşmak değil. Elimizdeki oyuncuları değerlendiriyoruz. Buraya gelirken de zaten son müsabakada Wellington ve Josef sakatlanmıştı.
Bugün için Gedson ve Cenk'in durumuna bakacağız. Çünkü bunlar da bizim için önemli. Yani eldeki kadronun üst üste oynadığı maçlarda ne kadar etkilendiği, ne vereceğini de tabii değerlendireceğiz. Az evvel söylediğim gibi yani transferle ilgili buradaki oyuncuları biz müsabakaya hazırladık ve onlarla eldeki şartlara göre, maça göre değerlendirdik. Pazar günü de bugünkü oyunculara bakarak, diğer sakatlara da bakarak değerlendireceğiz. Transfer olduğu zaman değerlendireceğiz ama şu anda olmadan bir şey söylemek doğru değil. Çünkü transfer zaten bu ay içerisinde hep konuşulacak. Giden gelen oluyor zaten. Bunlar bizi değil bütün takımlar için olabilecek bir şey. Ama şu anda herhangi bir şey cevaplayamam konuda. Sakatlığı var. O gelirken de vardı geçen maçta biraz dinlendirmiştik. Daha sonra kasığındaki ağrı devam ettiği için çıkarmak zorunda kaldık. Gedson da mesela yine yorgunluk ve sakatlık arasında gidip geliyor. Çünkü üst üste çok iyi maçlar oynadı. Çok tempolu koştu. Yani bu tabii kupa maçları bizim için de diğerleri için de olabilecek bir şey.
Başka soru yok galiba hocam.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.